Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar o çok karıştırdığınız yürüyen merdiven sorularını çok güzel bir taktik vererek çözeceğim arkadaşlar. Hemen hemen bütün soruları bu şekilde bu taktikle çözebilirsiniz. Çok fazla uzatmadan gelin bir soruyu okuyalım. İki katlı bir mağazada üst kata çıkan yürüyen bir merdiven vardır. Farklı zamanlarda bu mağazaya gelen Önder aşağıda belirtilen 3 farklı şekilde üst kata çıktığını söylemiş. Birincisi, yürüyen merdivene bindim. Hiç hareket etmeden 60 saniyede üst kata çıktım. İkincisi, yürüyen merdivene bindim. Merdiven çalışmıyordu. Sadece kendi adımlarımla 90 saniyede çıktım. Üçüncüsü de yürüyen merdivene bindim. Merdiven çalışıyordu. Ben de aynı yönde kendi adımlarımı atarak en saniyede üst kata çıktım. Buna göre hem yürüyen merdivenin hem de Önder'in sabit hızlı olduğu düşünülürse en kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu tarz sorularda daima şunu yapın. Yürüyen merdiven her seferinde de 3 ihtimalde de yürüyen merdivenin başından sonuna kadar çıkıyor. Yani gittiği yollar eşit. Yolların eşitliğinden çözebiliriz bu soruyu arkadaşlar. Bakın şimdi yürüyen merdivenin uzunluğuna x desem. Tamam mıyız? Şimdi birinci de merdivenin hızı da var, Önder'in hızı da var. Arkadaşlar bu tarz sorularda hem merdivenin hızını hem Önder'in hızını işin içine katmak zorundayız. Bu birinci de ne diyor? Merdivene bindim, hiç hareket etmedim. Yani kendi hızı yok. Sadece merdivenin hızıyla, yani merdivenin hızı da VM dersem kaç saniyede çıkmış? 60. X eşittir V çarpı T'den böyle bir eşitliğimiz var. Şimdi ikinciyi okuyalım. Merdiven çalışmıyordu. Sadece kendi adımlarına 90 saniyede üst kata çıktım diyor. Bu şey demek değil mi? Sadece kendi hızı, yani Önder'in hızına da VÖ desem VÖ ile 90 saniyede çıkıyor. Sonuncusunda üçüncü durumda hem merdiven çalışıyor hem de kendisi yürüyor. Yani ikisi de bütün iki hızda var. Yani merdivenin hızıyla Önder'in hızını ne yaparsınız? Toplarsınız. X de yukarı doğru çıkartıyor. Çarpı kaç saniye? N saniyede çıkmış. Ben bu 3 denklemden N sayısını bulmam gerekiyor arkadaşlar. Nasıl bulurum? Bakın her birisini bu tarz sorularda x'li cinsten çekin. Yani VM dediğim şey aslında x bölü 60'a eşit. VÖ dediğim şey x bölü 90'a eşit. Daha sonra gidin şu denklemde VM ve VÖ gördüğüm yerlere x cinsinden bulduğum değerleri yazalım. X eşittir ne geliyor arkadaşlar? X bölü 60 artı x bölü 90 çarpı n geliyor. Gördünüz mü? Buradan da payda eşitlersem bunu 3 ile bunu 2 ile çarparsam şurada devam edelim. X eşittir arkadaşlar 3x 2x daha 5x bölü 180 geldi çarpı n. Arkadaşlar bakın x'ler birbirini götürdü. Gördünüz mü neden x'li cinsten yazacağımı? Çünkü x'ler birbirini götürsün ki ben n sayısını bulayım. 5 ile 180'i de sadeleştirirsem 36 gelir. Bir içler dışlar yapsam n sayısı 36 gelir. Yani 3. durumda hem merdiven hızıyla hem de kendi hızıyla 36 saniyede ne yaparmış arkadaşlar bu? Yukarıya çıkarmış diyelim. Umarım bu anlatmaya çalıştığım taktiği anlamışsınızdır. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikle kalın. Hoşça kalın.